Abi şu görüntünün güzelliğine bak kardeşlerim. Selamünaleyküm. Yeni videoma hoş geldiniz. Bak sizi nereye getirdim. Kim yapar abi, kim getirir bak. Ha diyeceksiniz ki kendin geziyorsun, videoyu da açtın, kendine prim yapıyorsun falan ama yok vallahi bak ayakkabımı falan çıkarttım, zor şartlar altında çekiyorum videoyu. Telefon da düşebilir. Telefonla çekiyorum çünkü. Şöyle arkadaşım Tayfun'la birlikte geldik. Buralardan böyle biraz görüntü alacağım size. Burası neresi? Burası Sakarya Akyazı ilçesine bağlı Follik Şelalesi. Boztepe'de, tamam mı? Boztepe'de. Ama fazla reklam yapmayın abi. Burayı kimse bilmiyor. O yüzden burayı da kimse bilmesin fazla. Diyeceksin ki kimse bilmesin diyorsun ama YouTube'a atıyorsun. Nasıl olacak? Olsun, siz yine de kimseye söylemeyin. Benim takipçilerim geliyorsa gelsin. Yakın olan varsa. Tayfun şöyle bir şuraya geç istersen, bir şuraya geçebilir misin? Bir derinliğine bakacağız şuranın da.
Geçerim de.
Bastonunu, asanı aldın eline zaten.
Yarayım mı bu taşı?
<laughs>
Oo derin ulan. Burada yüzülür ha.
Derin değil mi? Aman dikkat et de düşme.
Burada yüzülür.
Şurada, hani şurada çok güzel yüzülür.
Takipçilerin gelsin burada yüzsün. Şura var ya fena.
Bak bu video tavuk mavuk yok, çıkmayın, izleyin videoyu. Her zaman tavuk olmaz, bak biraz gezelim. Açın abi televizyona, yansıtın. O kadar mı derinliği?
Kum bir de ha. Taş değil.
Kum mu? Kum olması çok güzel.
Oo bana.
Abi orada yüzülür. Adamın boynu geçmez orası. Yarıya falan gelir herhalde.
Şunu şöyle bir atayım mı?
At zaten geliyor. Kirletmiş olmayız.
Bakalım.
Yok dik gitmedi. Ya zaten kayalar falan var ya, fazla derin olacağını sanmıyorum ben.
Şimdi bu su akmış ya, buradaki taşları hep ufalamış. Burada taş var, orada kum var.
Ufalamış aynen. Bu tarafa dağıtmış. Aynen. Şurada yukarıda eski bir şey var. Demirden bir köprü var. Oradan borularla köye sanırım su alıyorlar. Sanırım değil de alıyorlar yani. Biz yukarı çıktık şu köprünün dibine. Ondan sonra aşağıdan sudan yüzerek, yani ayakkabılarımızı çıkarttık yerde böyle geldik yürüyerek buraya. Bak cebinde telefon falan var. Bence fazla sen şey yapma. Biz var ya keşke şortumuzu getirseydik değil mi?
Keşke. Vallahi ya.
Geçen geldik biz yaylaya çıktık. Burayı bulamadık. Burayı arıyorduk. Dedik ki bir sonraki gidişimizde şelaleye gideriz. Geçen geldiğimizde şortu getirmiştik.
İstersen nasıl gelineceğini tarif et.
Buraya mı? Buraya nasıl geliyorsun? Akyazı'dan Kuzuluğa doğru geliyorsun, tamam mı? Ben şimdi bir dakika kendime...
Güzel bir yer bulayım şurada. Akyazı'dan Kuzuluğa doğru geliyorsun. İhlas Kaplıca ışıkları var orada. İhlas Kaplıcaları var. Oraya geçiyorsun. Ondan sonra dümdüz gidiyorsun abi. Şerefiye, Reşadiye köyünü falan geçiyorsun. Ondan sonra sağda, ileride sağda böyle büyük tabela var. Sağa doğru böyle Beldibi diyorlar. Beldibi'nden sağa döneceksin. Sağa döndükten sonra Boztepe tabelasını takip ediyorsun. İçeri giriyorsun. Boztepe tabelasından girdiğin zaman zaten yukarı doğru tırmanmaya başlıyorsun. Orada kime sorsan, tepeye çıktığın zaman kime sorsan sana tarif ederler. Follik Şelalesi. Sanırım burada bir de alabalık tesisleri varmış da kapanmış.
Tabii buradan alabalık da geçiyor.
Burada vardır. Çok güzel balık vardır.
Yani ileride hemen 100 metre ileride alabalık tesisi var.
Aynen. Şuraya aynen gidiyor aşağı doğru.
Bu su böyle gidiyor. Akyazı'ya kadar gidiyor.
Aşağı kamp kurmuşlar. Motosiklet, iki motorlu bir abimiz kardeşimiz gelmiş buraya.
Yolu, köprüyü gördünüz mü? Yolun kenarında ufak bir patika var.
Aynen.
Oradan geçmeniz lazım.
Aynen şurası köprü.
Evet.
Köprüden böyle ayakkabılarınızı çıkartıp ya da taşların üstüne basarak geçmeniz lazım. Buradan şurada yukarıya doğru gelen bir yol var. Kaya var ya dümdüz olmuş. Tahminimize göre oradan şu aşağı doğru atlıyorlar, tamam mı? Orası o yüzden böyle dümdüz olmuş. Sizin merak ettiğiniz bir şey varsa yorumlara yazın. Ben cevaplarım zaten. Yani başka ne söyleyebilirim bilmiyorum. Aslında bir eğlenmek lazımdı burada. Böyle şortları giyip falan.
Bu ön izleme olsun.
He aynen, bu ön izleme olsun, tanıtımımız olsun.
Geldiğinde gidelim.
Ha, sizin de bir tavsiyeniz olursa kardeşlerim benim.
Ama mesela işte diyelim denize gitmek istemiyor yani insanlar şeyden dolayı
Abi ben denizi sevmiyorum. Ben tuzlu suyu sevmiyorum fazla.
hani eşi türbanlı oluyor, bilmem ne oluyor. Burada öyle rahat eder ki temiz de su.
Değil mi? Tatlı. Tek sıkıntı çok soğuk. Ama değil mi?
Aslında o kadar soğuk değil. Bu şimdi saat 5.
Girince alışıyorsun.
Tamam mı? Hatta akşam suyundayız yani. Güneş battı. Bu öğlen sıcağında bu tam tepeden vurur burası var ya 10 numara.
Aynen. Bir de geçen hafta falan, geçen hafta değil 2 hafta önce falan 38-40 dereceleri gördü ya.
Evet.
Abi tam o zaman gelecektim buraya işte.
Ama yani öyle soğuk değil. Yüzülür yani.
Aynen.
Güneşlenecek yer de var.
Şurada oturacak, güneşlenecek yer de var. Ya zaten su içilir.
İçilir yani.
Su iç.
Al eline şişeni gel burada.
Aynen doldur. Hatta ben şişeyi doldurup içeceğim birazdan.
Mangal. Yani mangal falan da yapalım.
Hatta içelim o suyu ya biraz. Yaylanın çimenine oturdum 2 saat. Böyle yayla yollarına çıkınca bu şarkı aklıma geliyor niyeyse.
Rabia alıp gelelim buraya.
<laughs> Aynen. Şimdi Tayfun benim şişemi getirdi. Bak hazır aldığım suyu dökeceğim. Buradan doldurup içeceğim abi.
Tadını merak ediyorum yani. Çünkü muslukları falan vermişler. Zaten bu su köylere gidiyor. Hazırlıksız geldik abi. Benim kamp çantam var. Ondan sonra çadırım, sandalyem, her şeyim var benim. Şöyle bir suya bakalım. Kardelen senin de reklamını yaptık bak bedavaya. Hadi yine iyisin. Şöyle içeceğim ben bunu. Yemin ediyorum var ya, dünyanın en güzel suyu bak. Hani biraz kuşkulandım çünkü direkt alıp dolduruyor. Hani bir musluk falan bir yerden akmıyor. Abi baksana koskoca köye oradan su çekiyorlar ya. İçilmez mi şu su ya? İçtim vallahi taptatlı su.
Zaten eve gidiyor bu sular. Köylere de alıyor bak borular.
Vallahi çok iyi. Bir daha dolduracağım bunu.
Şuraya da çeksene.
Nereye?
Buradan gel de şu tepeyi çek.
Tepe buradan çıkıyor ya, çektim.
Yok bak aktığı yer var yukarıda.
He tamam.
Durdur istersen şuraya.
Tamam dur. Ne ettin ula? Şöyle kardeşlerim şu tarafa doğru geçiyorum, sağa doğru. Su akışını şuradan daha güzel çekeriz.
Bak şöyle bırak bak.
Aynen bu şekilde. 7 dakika oldu ya. 7 dakikayı devirdik. Tayfun, söylemek istediğim bir şey var mı? Bundan sonra Tayfun'la böyle videolar yapacağız. Konseptimizi, içeriğimizi böyle arttıracağız.
Ağzım dolu.
Kanala abone olmasınlar mı?
Olsunlar.
Beğeni, yorum falan yapsınlar değil mi?
Yapsınlar.
Tamam. Sağ ol Tayfun'um benim. Kardeşlerim Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.